Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle panik atak geçiren birine evde nasıl yardımcı olabiliriz? Bunun üzerine konuşacağız. Tabii ki de psikolojik destek alması çok önemli. Hem psikiyatrik destek hem psikolojik destek, yani hem ilaç hem psikoterapi tedavisi alması çok çok önemli. Fakat evde böyle bir durumla, bir atakla karşılaştığımızda bir yakınımızla, yakınımıza karşı davranışlarımız nasıl olmalı? Gelin buna hep beraber bakalım. Her şeyden önce panik atak geçiren kişiye yaklaşımımız sakin olmalı. Yaklaşımımız sakin oldukça kendisiyle empati kurar ve onun o an içinde bulunmuş olduğu durumdaki etkilerini yaşarken daha aza indiririz. Yani kişi panik atak geçirirken biz de panik olursak kişinin panik atağını daha çok tetikleriz ve bizim de kaygımız artar. Ne yapıyoruz? Sakince yaklaşıyoruz, empati kurmaya çalışıyoruz. Tabii ki de onun hissettiklerini, duygularını o anda çok mükemmel bir şekilde anlayamayız. Ama sakince yaklaşıp onun şu anda içinde bulunduğu durumu kendisine açıkça ifade etmemiz gerekiyor. Şu anda bir panik atak geçiriyorsun. Bu geçici bir durum. Sakin kalmaya çalış, güvendesin. Durumunu söylemek ve onun duygularını yatıştırmaya çalışmak önemli. Panik atak geçiren kişiye rahatlaması için alan yaratmak çok önemli. Ferah bir ortama götürmek, giysileri sıkıysa giysilerini gevşetmek ve aynı zamanda kendisini sakinleştirici telkinler kullanmak. Şu anda bir atak geçiriyorsun ama bu geçici bir durum, bununla başa çıkabileceğini biliyorum. Sakin kalmaya çalış. Kendisini temiz havanın olduğu bir ortama götürdüğümüzde orada rahatlamasını sağlayalım ve güvende olduğunu, kendisinin yanında olduğunu söyleyelim. Ben senin yanındayım, yalnız değilsin, şu anda güvenli alandasın şeklinde minik motivasyonel cümlelerle telkin etmemiz çok önemli. Panik atak geçiren kişinin yaşamış olduğu belirtilerini yargılamadan, dalga geçmeden, eleştirmeden kişiyi sakinleştirmek önemli. Yani ne oldu sanki, kalp krizi mi geçirdin, abartıyorsun, nasıl nefes alamıyorsun ya şeklinde olmaması gereken cümleleri kullanmak sakıncalıdır. Kişinin panik atağını daha çok tetiklemiş oluruz. Bir de aşırı koruyucu tavırlar sergilemek. Ay ne oldu, iyi misin, sakin ol, tamam düzelecek şeklinde ses tonunuz da panik olursa sakin ol tamam düzelecek diyoruz ama orada panik haliyle söylüyoruz bunu. Kişi daha da çok panik atağın belirtilerini yaşamış oluyor. Kendisine güven verici bir ses tonu, sakin bir ses tonu kullanalım ve lütfen kişiyi eleştirmeden, yargılamadan, aşırı koruyucu tavırlar sergilemeden bu durumu yapmamız çok çok önemli. Çünkü atak sıklığını tetikleyebiliriz, panik atak belirtilerini tetikleyebiliriz.
Panik atak, panik bozukluk dediğimiz zaman panik bozukluk zaten panik atak belirtilerini bekleme ve bu atakların ne zaman geleceğini bilemeyip şimdi gelecek, şimdi panik olacağım şeklinde sürekli olarak atak kaygısı yaşayan kişide panik bozukluk oluşuyor. Zaten panik bozukluktur bu işin temeli. Panik atak bir e, panik bozukluk içerisinde yaşanan atak dönemleridir. Panik atak nedir, panik bozukluk nedir? Diğer videolarımda anlatmıştım, izleyebilirsiniz. E, panik atak geçiren kişiye de az önce bahsettiğim şekilde davranmak çok çok önemli. Ve bu konu hakkında da bilgi sahibi olmak önemli tabii ki. Kişinin mutlaka psikolojik destek alması gerekiyor. Evet, sorularınız olursa sosyal medya üzerinden ya da YouTube yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Randevu ya da bilgi almak isterseniz numaralarımız mevcut. Kanala abone olmayı unutmayın. Size bildirim gelsin her video yüklediğimde. Abonelik ücretsiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Hoşça kalın.